Evet, Doktor Ender Saraç'la Geç Kalma, Genç Kal kanalımıza hoş geldiniz. Bugün çok konuşulan, çok tartışılan bir konudan bahsedeceğim size. Gluten intoleransı ve buna bağlı aynı zamanda çölyak hastalığı. Bu gluten nedir? Herkesin ağzında bir glutensiz beslenmedir gidiyor ama ne ölçüde doğru, bir şehir efsanesi mi? Şimdi gluten, glutenin ve gliadinin adı verilen iki bitkisel proteinden oluşan bir yapı taşıdır. Bu bitkisel proteinin en büyük özelliği suyla şişmesi, yiyecekleri ve yapışkanlık oluşturması, yoğun bir bağ oluşturmasıdır. O yüzden gıda sanayinde çok yaygın kullanılıyor ve o buğdayın, başta buğday olmak üzere o sevdiğimiz lezzeti veren ve hoşumuza giden, bizi biraz tokluk da sağlayan önemli bir bitkisel protein aslında. Fakat gluten, bu iki farklı bitkisel yapıdan oluşan bu gluten aslında uzun vadede çok yendiği zaman bizde bazı sıkıntılara yol açabiliyor. Şimdi gluten intoleransı dediğimiz olay, gluteni bol aldığımızda sindirim sistemimizde, bağırsaklarda reaksiyon yapması, kabızlık, şişkinlik, alerji, kaşıntı, hatta bazı görüşlere göre ruhsal açıdan iyi gelmemesi ve hafif depresyona kadar giden bir mekanizma olması, şişkinlik ve sindirim sistemini bozması ve hatta fazla yenildiği zaman da ciddi bir rahatsızlık hissi, gaz ve karnın davul gibi şişmesi gibi şikayetler yapabiliyor. Ama çölyak hastalığı ise başka bir şey. Çölyak hastalığı çok ciddi bir durum. Siz gluten yediğiniz zaman bayağı hastalık derecesinde hemen tuvalete koşma, karın ağrıları, bazen ishal veya nadiren bunun çok tersine şiddetli bir kabızlık, aşırı derecede bir gaz ve şişkinlik gibi bayağı ciddi hastalık oluşturan, hatta ciltte bazen yoğun ve ileri derecede alerjilere kadar gidebilen bir semptomlar grubuna yol açabiliyor. Peki bu gluten nelerde var? Gluten en çok buğdayda, özellikle de beyaz un gibi, rafine un gibi damıtılmış, rafine edilmiş unda daha fazla. Onun dışında, buğday dışında arpada, çavdarda ve yulaf ezmesinde de bol. Şimdi diyeceksiniz ki ben arpa yemiyorum ama siz malt veya bira içiyorsanız ciddi şekilde gluten alabiliyorsunuz. Veya siz belki çavdar yemiyorum diyorsunuz ama çavdarlı ekmek yediğiniz zaman veya çavdar eklenmiş bir kurabiye, unlu mamul yediğiniz zaman yine alıyorsunuz. Onun dışında belki yulaf ezmesi şu an çok gündemde. Sabah kahvaltılarda çok yoğun tüketiliyor. Yulaflı ekmekler de yoğun tüketiliyor. Onda da aynı şekilde gluten alabiliyorsunuz. Yani başta buğday, özellikle işlenmiş, rafine olmuş beyaz un olmak üzere arpa, çavdar ve yulaf ezmesinde gluten var. Mısır'da yok. Bir de kara buğdayda da yok. Şimdi kara buğdayın ismi kara buğday. İngilizcesi buckwheat. Ama esasında buğdayla hiçbir alakası yok. Başka alakasız bir bitkinin tohumları bu. Yani kara buğdayda ve mısırda ve kinoada gluten yok.
Tamamen glutensiz beslenmek doğru mu? Eğer glutene karşı ciddi bir intoleransınız, alerjiniz veya çölyak hastalığınız yoksa eğer, bunu biz kan tahliliyle de anlayabiliyoruz. Özel bir tahlil var. Orada gluten intoleransı veya çölyak hastalığı için farklı değerler var. Ona göre biz bu tanıyı koyabiliyoruz. Ama normalde toplumdaki herkesi glutenden aşırı korkuttular. Öyle ki artık buğdaya el sürmek sanki zehirler gibi oldu. Ben buna katılmıyorum. Çünkü tam tahıl kullanılırsa, fazla yüklenilmezse, ara sıra bilinçli olarak tüketilirse gluten çok fazla da ağır bir soruna yol açmaz. Sizin buna karşı alerjiniz, intoleransınız yoksa eğer. Ama çok fazla buğday türevleri başta olmak üzere özellikle bu rafine tahılları çok kullanıyorsanız zamanla sıkıntı oluşabilecektir. Çünkü bağırsak geçirgenliğini bozabiliyor. Ne yapmak lazım? Burada ben buğdaydan, unlu mamullerden vazgeçemiyorum. Makarna, irmik veya işte simit, poğaça, ekmek, bunları yemeden duramıyorum, kek pasta yemeden duramıyorum, kurabiye yemeden duramıyorum diyorsanız eğer, bu miktarları azaltmanızda fayda var. Size ipucu vereyim. Gluten intoleransı olan hastaların bundan fayda gördü. 1. Kuersetin kompleks diye, yani doğal kuersetin diye bir madde var. Bu pırasada, soğanda, kırmızı ette, bu elma kabuğunda, ayva kabuğunda bolca olan bir madde. Mesela elma ve ayva kabuklarını yiyebilirsiniz. İşlenmemiş kırmızı et tüketebilirsiniz. Bolca pırasa yiyebilirsiniz. Bir de soğan, soğan çorbası veya soğanı tüketebilirsiniz. Bunlar bir. İkincisi ise, yani bu saydıklarım dışında bunlarda kuersetin var. Anti alerjik çünkü. İkincisi ise şahtere ve rezene çayı da bu gazlara ve alerjik reaksiyonlara karşı iyi geliyor. Günde 2-3 fincanda özellikle yemeklerin arasında ve içerisinde veya hemen sonrasında bu rezene ve şahtere bitkilerinden bir çay yapıp içebilirsiniz. Onun dışında üçüncüsü ise aynı gün çok fazla glutenli gıdalara yüklenmeyebilirsiniz. Yani siz gidip de sabah kahvaltıda 2-3 dilim beyaz ekmek yediniz. Ondan sonra arada bir irmik helvası yediniz. Sonra bir makarna yediniz. Arada bir ekmekten tost yediniz. Bir bira içtiniz veya işte arada bir yulaf ezmesi yediniz gibi, arada bir de kek pasta yediniz. O zaman çok aşırı yüklenmiş oluyorsunuz ve gerçekten bu sindirim sistemini çok rahatsız edebiliyor. Bu şahtere ve rezene çayı, kuersetini bol içeren yiyecekleri tüketmek, eğer çok fazlaysa bunun alerjisi, bağırsak florasına dikkat edip kuersetin belki haplarını da kullanmak sizin bu hastalığı daha hafif geçirmenize yardımcı olacaktır. Yine de toplum olarak gluteni çok fazla kullanıyoruz. Bu arada pirinç de gluten içermez, aklınızda olsun. Ama beyaz pirinçte glisemik indeksi yüksektir. Aklınızın bir kenarında bulunsun. Yine toplum olarak gluteni çok fazla tüketiyoruz dedim. En iyisi siz kontrollü olarak seyrek ve daha az miktarda bu saydığım ürünleri kullanırsanız uzun vadede rahat edersiniz. Hepinize YouTube kanalımdan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Geç kalmayın, genç kalın.